Çocuk ne yapıyor şimdi? Arıyorum. Oğlan.
Aç şu telefonu.
Alo.
Alo.
Ne var lan?
Selamünaleyküm kardeş.
Ve aleyküm selam. Ve aleyküm kardeşim.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ya oha ya. Oha ya.
Kaç kilometre?
4.7 kilometre ne ya? 4.7 ya.
Ağla kalbim ağla, sen ağla kalbim ağla.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ama abone olun. Alakası yok. Abone olun. Beğenin de. Yani bir şey söyleyeceğim, size de ağlayayım. Ya biri Anya'ya, biri Konya'ya. Şimdi Ataşehir'de oturan bir insan biliyordur. Burası İnönü. Bak burası İnönü. Bak. Burası İnönü, şurası İçerenköy.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ben şimdi gidiyorum ta My Prestige Ağaoğlu'ya gidiyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim?
Ha.
Aylık 150 bin lira para kazanıyorsun.
Ha.
Geze geze para kazanıyorsun. Tamam mı? 150.
Kaç para kazanıyor?
Bekle bekle, 150 bin lira.
Kaç?
Geze geze para kazanıyorsun 2.
Allah bana bak.
Tamam mı? Bunlar sana yakıt paranı da veriyor. Oo, mis.
150 bin lira kazanıyorum ayda.
Ha, sen niye ağlıyorsun ki?
Ya.
Niye ağlıyorsun yani?
İyi iyi kazanıyorum ha. 150 bin lira. Benim zaten 200K borcum var. Bir ay çalışayım bitsin o zaman ya.
<laughs>
Arkadaşlar hacizim yeni kalktı. <laughs> Mesaj geldi. Hacizim kalkmış. Çok şükür, bin şükür. 6.000 lira param vardı. Onu da taksitini ödedim.
Çok şükür, bin şükür seni bana verene.
Gene param bitti. Bin şükür seni bana verene.
<laughs>
Allah yani devletimiz sağ olsun. Allah bismillah, dur trafik polisi geçeyim ondan sonra söyleyeyim. <laughs> Yani devletimiz sağ olsun, bizi okuttu ama parasını da aldı. <laughs> Arkadaşlar yol verin.
Oğlum hayırdır da parasını vermeyecektin, niye borç aldın devletten o zaman? Ben onu anlamıyorum. Siyaset yok.
Ya verdik işte abi faiziyle.
Siyaset yok. <laughs> Siyaset.
Ben dedim ki abi, ben dedim 9.000 lira vereceğim dedim. Yıllar sonra 14.000 lira vereyim de birinin dedim hani vergisini mergisini bir şeyini ödeyelim dedim. O yüzden geç ödedik. Sonra haciz attılar. Sağ olsun devletimiz var olsun. Öderiz, ödedik.
Ödeyeceğiz abi, vatandaş olarak işimiz bu. Arkadaşlar abone olun. Vergilerinizi ödeyin.
Doğru, vergilerinizi ödeyin.
Sen kaçta açtın slotu?
<laughs> Yok. Yoksa alıyorlar 8 çeyrek.
Oo paşası. Çalışıyorsun bugün ha.
Ne paşası? Sabahtan beri sitelere gidip duruyorum ya.
Oğlum telefon tutucum ne hale gelmiş ya.
Millet artık bıktı benden ya.
Şuraya bir küçük Emrah koysana kanka. Şuraya bir küçük Emrah koysana. Boynu bükük bir küçük Emrah. Tam şuraya.
Aynı siteye iki defa gittim. Ondan sonra Batuhan tam böyle soy ismini söyleyecektim. Ondan sonra böyle yaptı. Ekşi biliyorum kardeşim, biliyorum.
Hocam ya diyecektim ya, konuşma bana.
Artık şey olmuşsun, oraların olmuşsun. Dıtla burayı.
Oo, arkadaşlar küfür etti. <laughs>
Abi sen ne zaman geliyorsun bizim salona?
Kadın dırdırı hariç her şey çekilir.
Çekilir.
Hadi bakayım devam et.
Hadi bak. Yoksa çekici arkasında mı yazıyor?
Devam et. Hadi. <laughs> Hadi sen nereden bildin ya?
Kanka bizim burada da var aynısı.
Bak mesela kurye sözü de söyleyeyim. Geç kalmış bir paket kadar soğudum senden.
Doğru. Doğru, güzel. Alkış. Alkışlayın.
Alkış. Şak şak şak. Buraya da alkış çek. <laughs> Üşüyorum.
Üşümüyor musun sen?
Yüzüm dondu. Üşüyorum.
Yüzün dondu.
Yüzüm dondu.
Üşüyorsun. Tamam, kapat slotu, eve git.
Ha. Yo abi paket atmam lazım ya. Geçen hafta da zaten paket atamadık. Yani arkadaşlar abone olun. Çok fena patlıyorum. Patlamak üzereyim. Batıyorum yani.
Ödenir o. Bir şekilde ödenir.
Ödenir doğru.
<laughs> Motoru alış hikayeni anlatsana.
Motoru alış hikayemiz şu şekilde. Bundan önceki Activa S 3 tane 4 tane falan 4 tane ustaya götürdüm. 4 dedi ki bu motor bitmiş dedi. 20 bin lira masrafı var dedi. Gaz kelebeğinden benzin pompasına, siboplarından krankına her şey değişecek dedi. Ben dedim ki öyle mi öyle. Motoru 30 bin liraya satma ya 30-35'e vereyim dedim. Üstüne dedim para koyayım. Biriktirmiştim para zaten. Ondan sonra Fırat kardeşimiz böyle yaptı. Ya ödenir kardeşim, git al PCX'ini istiyorsun dedi. Ve Allah bin şükür, şükürler olsun ki bugün hacizim kalktı. Yani <laughs> Fırat gibi bir kardeşiniz varsa uymayın arkadaşlar. Hacizlik <laughs> oluyorsunuz.
Oğlum bir PCX'in var ya ama.
<laughs> Doğru. Hep diyordum ki ulan bir PCX'imiz olsa şunu yapardık, bunu yapardık. Yapamıyoruz yani. Bir sticker aldık o kadar.
Şu an orada gökkuşağı var mı?
Gökkuşağı mı?
He.
Yok, bir şey uçuyor. Bak.
Kanka bana küçükken şey demişlerdi.
Ha.
Gökkuşağının altından geçersen cinsiyet değiştiriyorsun demişlerdi.
<laughs> Sen geç kanka. Ya geçmeye gerek yok. Sen değil.
Benim zaten sağın solun belli değil, değil mi?
<laughs> Allah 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 Allah. Arkadaşlar Michelin lastik iyi mi? Anlas mı daha iyi? İkisinin arasında siz tercih yapın. Ben Anlas'ı daha çok seviyorum. Fırat Michelin'i seviyor. Dayı dur, öyle bir şey yok.
Bak bir dakika, bir dakika, şunu da söylememiz lazım.
Michelin kayıyor arkadaşlar. Michelin kayıyor.
Sen Almas'ı seviyorsun ama Michelin'in var. Ben Michelin'i seviyorum ama Almas'ım var.
Aynen öyle. Kayıyor mu lastik? Delikanlı gibi konuş.
Yo yo yo, al şu an 90'la virajdayım.
Delikanlı gibi. Ha. Ha işte.
90'la viraj girdim.
Al.
Yo.
Bak. Ben az önce 40'ta falan herhalde viraja girdim. Götüm kayıyordu.
Ama kanka o PCX'in kroniğiymiş o.
İşte Michelin'in sorunu şu. Bak hayır. Hayır hayır. Kronik değil. Michelin'in sorunu şu. 70-80-90'lardan sonra ısınmaya başlıyor lastik. Ben zaten 0.60 yapıyorum paket atarken. Nasıl 70-80'e çıkayım da lastiği ısıtayım, anladın mı?
Peki
Michelin'in mantığı o.
bunu sana şey yapalım. Mesela büyük motorcu, büyük CC motorculardan biri var eski. Şimdi gideceğim, adam vücut platin olarak geziyor.
Ne?
Komple platin olarak geziyor adam. Ben şimdi
O Michelin daha iyidir işte.
Michelin tabii ki daha iyi değil. Çünkü Michelin tabii ki daha iyi yani. Sor.
Kanka bizim için değil, bizim için değil. Biz 0.60 çalışıyoruz diyorum sana ya.
Tamam. Burada bir tane Kanuni Seha var. Ona sorayım mı? Şu an yanımda gidiyor. Batu <laughs> bir şey söyleyeceğim.
Lan tamam o da tamam sor.
Bu da
Ya o zaten çöp kutusu kullanıyor, tövbe estağfurullah. Şimdi bir şey demek istemiyorum da.
dinle, bu da interkomu sağa takmış. <laughs>
<laughs>
Şimdi buna bir şey sorsam <laughs> motor duracak, oraya cevaplayacağım diye. <laughs>
Ne alaka oğlum, ona alışıyorsun ki sol elinle kapatıyorsun gene.
Bakayım bunda interkom var mı?
Arkadaşlar ben ilk interkomumu sağ tarafa takmıştım da o yüzden benimle dalga geçiyor.
Aha.
<clears throat> Kanka şimdi burada bir sessizlik oldu ya. Ben şeye gireceğim şimdi.
Michelin mi almaz? Michelin mi almaz mı?
Siteye
Michelin mi almaz mı?
Anlat şeyden dolayı. Bu işte kullanacaksan olmaz.
Bu.
Eğer şahsi olarak kullanacaksan işte.
Eyvallah.
gene
Eğer Batu. Abi dedi ki şahsi olarak kullanacaksan Michelin dedi. Ama bu işte kullanacaksan Anlas dedi. Yani Fırat tarafındaki arkadaşlar göt olmuş olduk.
benim söylediğime geldi.
Yapacak hiçbir şey yok.
Kanka işte hayır bak aslında o bu iş için söyledi. Doğru söylüyor ama normal dediği gibi. Hayır tamam benim dediğim olmuş işte ya. Ben niye uzatıyorum? <laughs>
Yani illa bir muhalefet yapacaksın yani.
Ha.
İlla. Oğlum sakalın vardı kestin.
Tam çıkıyor geri, uzamıyor mu sanki?
Yok abi sakalla ilgili. Kusura bakma.
Tamam şimdi de kirli sakalım var.
O kirli. <laughs>
Ya şu an kendimi gösterebilseydim şu yolda olmasaydım. Aa dur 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 uzaklaş buradan. Daha yeni hacizi kaldırdılar dur. <laughs> Vergi dairesinin önüne zabıta mabıta var, elimden tutup çekecekler şimdi.
Nasıl gidiyor abi? İş güç nasıl?
İş güç güzel ya. Yani çok boş kalmıyorsun. Şu an tabii saat 3. Hani 3'ten 5'e kadar bir boşluk olacak her zaman olduğu gibi. Bütün kuryeler de bilir. 3 ile 5 arası zaten kuryelerin genellikle yemek saati oluyor. Eğer trafik çekmek isteyen oluyorsa 5'te devam ediyor ama genellikle 5'ten sonra birazcık daha hani 5 ile 7 arası bir trafik yoğunluğu oluyor. O stresli oluyor. Kazaların çok olduğu. Herkes eve tuvalete yetişme saati.
Selamünaleyküm. Abi fullleyelim sana zahmet. Baba bugün bak yakıt yanıp sönüyor abi. Ben açayım abi sana. Kolay gelsin. O yeter. Teşekkür ederim, kolay gelsin. Kışın kuryelik yapmak nasıl bir duygu abi? Şimdi bu kuryelere 150 bin lira kazanıyor, şöyle çalışıyor, hem geziyor hem para kazanıyor diyenler var. Mesela
Ya yok öyle bir şey ya. Ne yok öyle bir şey abi. Dün halimizi görsün. Dün video çekecektik, çekemedik arkadaşlar. Yağmur. Yani su içmeme gerek yok. Mesela kuryeler suya para vermiyor kışın. Çünkü o su ağzımızı açıyoruz.
ağzını açıyor böyle.
Su doluyor zaten, anladın mı? İstediğin kadar yağmurluk giyin, istediğin kadar kalın giyin. O su bir yerden giriyor ve senin vücut direncini biraz düşürüyor yani.
Peki bir şey soracağım. Bu gerçekten kuryelikte şöyle para var, böyle para var veya şartları pozitif düşünen bir dünya insan var.
Tamam dün ben hiç ıslanmadım ama. Var abi.
Hani çok güzel meslek, çok kral meslek diyen adamlar var. Sonra sen şimdi negatifleri saydıktan sonra sen niye o zaman bu işi yapıyorsun diyen insanlar olacak. Ne demek istersin abi?
Abi ben doktor maaşı kazanıyorum. Ona göre çalışıyorum. Bu risklerin hepsini alıyorum. Ha büzüğü yiyen yapsın bu işi. Ne diyeyim şimdi? <laughs>
Abi çok kısa kestim. Bak şimdi ben bir şey söyleyeceğim.
Yani.
Birkaç bir şey söyleyeceğim. Ne kadar çalışırsan o kadar kazanıyorsun. Evet. Haftanın 7 günü 15-16 saat çalış izinsiz. Tamam mı? Sen de güzel paralar kazanırsın. Evet. Ama abi o kazandığın paranın %20'si zaten vergi. 6500'ü Bağkur. Motorunun giderleri, yakıtın, günlük yediğin içtiğin, faturaların vesaire çık çık çık. Senin cebine yine adam akıllı hayal ettiğin paralar zaten kalmayacak.
İyi günler. Eda Nur Gündüz.
Mümkünatı yok yani. Öyle bir şeyin mümkünatı yok. Ha bu evrede hasta oldun çalışacaksın. Bak o paralar için. Hasta oldun çalışacaksın. Hava kar buz kıyamet çalışacaksın. Yağmur yağıyor fırtına var çalışacaksın. Kar yağıyor çalışacaksın. Sıcaktan yanıyorsun çalışacaksın. Motorun hiç arızalanmayacak. Etrafındaki insanların veya evin içindeki insanların, ailenin devlet dairesi ya da farklı bir iş olsun. Hiçbir işi olmayacak seninle. Hiçbir şekilde hastalanmayacaksın. Cenazen menazen olmayacak. Sürekli bu tempoda çalışacaksın.
Ekstra hayatsız ya. Hayatsız gibi çalışacaksın. Evet arkadaşlar, güzel para kazanabilirsiniz. Doğru. Yani mesela
Veya şimdi öyle bir şey anlatıyorsun ki no, hiç anca öyle para kazananları gibidir. Ama hiç vergini, mergini, bağkurunu falan ödemeden 60K kazanabiliyorsun 8 saat çalışıp. Onu da söylemek gerek. 2 gün izin yapıp 5 gün 8 saat çalış.
o ama senin bölgede kanka ya.
Ya hayır ya, alakası yok. Bölge fark etmiyor ya.
Oğlum
Kimseyi kandırmaya gerek yok. Sen çalışmıyorsun abi.
yalan abi. Yalan.
Yok öyle bir şey.
Bizim bölgenin slot ortalaması 10 paketle 12 paket arası. Ben söyleyeyim.
Arkadaş ben söylüyorum. Tamam 10 paket olsun. Yeni şeyde Ocak ayında. Aralık bitti oğlum ama şimdi 8 saat çalışacak adam yeni zamla birlikte yani 8 saat çalışıp 2 günde izin yapıp aylık 60K kazanır. Ama vergisini ve Bağkur'unu ödemeden. Bunun altını çiziyorum. Zaten vergi 60 bin lira kazansan 10 bin liradan 2 bin lira, 12 bin lira vergiyi düş, zaten 38 bin lira mı kalıyor? 48 bin lira.
38. 6,5'da Bağkur çık.
38.
Öf.
6, 20, 28, 26,
30, 30, 31,5.
31,5 evet.
<laughs> Peki günlük 200 lira yakıt çık. 6000 lira
Ne 6 bin?
yakıt çıkıyoruz.
Ha 6 bin lira. O zaman 400 lira da yeme içme çık.
31,5, 25,5.
12 bin lira da o.
25,5. Sigara içenler için günde 70 liradan 2100 lirada çık. Kaç lan? 25,5, 23.400.
23,5. Yemek çık.
Ondan sonra yemek 400 lira yemek çık, 12 lira yemek çık.
400 lira yemek çık. <laughs> Tamam.
Lan açız aç!
<laughs>
Abone olun! Abone olun açız!
Abone olun. Bak size burada ben o Fırat hesap kitap yapmaya çalışırken ben şu anda Metropol Acıbadem'i, ne bileyim Fenerbahçe Üniversitesi gözüküyor mu? Azıcık bir şey gözüküyor. Onu şu an terastayım ya. Bak kuryelik ne güzel. Bir kahve sipariş patlatsak da gitsek şuradan. <laughs>
Abi sen niye bizi ifşa ettin ki? Ben onu anlamadım şu anda.
Ne ifşası ya? Sen öyle bir şeyler mi yapıyorsun ki ifşa olacaksın?
Hayır sen niye şimdi böyle itiraf ettin?
Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü arkadaşlar?
Sen niye itiraf ettin?
Dur dur kendimi çekeyim. Yo ben itiraf etmedim. Seni tuttum ben. Sen de tufaya düştün abi.
Bir dakika, sen paket patlasa da içsek dedin abi.
Yo ben
Sen iade etmiyor musun paketlerini?
yo yani ben normal olarak söyledim. Dur kendimi de çekeyim de görsünler.
Yo, iade etmiyorsun yani.
Dur yalandan.
Yo.
Dur bekle dur.
Kaçtı.
Kardeş 11 dakika 10 dakikaya oradayım.
Evet. Dur bakayım buradan nereye gidiyorum ben? Yok. 10 dakika orada olsan da ben orada değilim. Kanka sen şeye gel ya. Tamam, Ataşehir Migros'un oraya gelme. Nereye gel biliyor musun? Bekle. Fasulyecinin yerini biliyor musun ya? Abi bilmiyorum ki burada.
Ezan okunuyor, ezan okunuyor, ezan okunuyor.
Bir tane kamyon var.
Allah'ım!
Allah'ım.
Allah'ım sen şehitlerimizin ruhunu Peygamber Efendimiz'e komşu eyle ya Rabbim.
Amin.
Allah'ım sen bizi kazadan, beladan, uğursuzluktan koru, içine tüm cümle ümmeti Muhammed'i ya Rabbim.
Amin.
Allah'ım sen bize hayallerimize tez vakitte ulaşmamız için bize yardımcı ol ya Rabbim.
Amin.
Allah rızası için El Fatiha. Amin. Şey demedik ya, hayırlı bir eş, hayırlı bir iş, hayırlı bir evlat nasip et demedik.
Amin. Olsun yani. Çok şey istiyorsun zaten.
Akşam ezanını hatırlat, akşam ezanını. Bize trafik mi var? Hayırdır? Şimdi abin nasıl yarıyor ortalığı iyi izle. Boşluğa bak, boşluğa bak, boşluğa bak.
Gel gel geri gel bak adamlar geliyor, haydi bak gir o karambole gir bak.
Ha, bir olay da çıkmıyor. Ne güzel, tam böyle şey gibiyim. TRT habercisi gibi bekliyorum terasta. Hani E5'in eskiden hatırlıyor musun? E5'in tepesine çıkıyorlardı. Evet, İstanbul'da anlık trafik akışı bu şekilde.
Ha evet.
Deplasman yani orada o statta oynadım hocam.
Evet.
Bayağı zorlu bir deplasman.
Evet.
Arnavutluk takımı Skender.
Bu binayı nasıl yapmışlar ya?
Şeyde yapıyor musun? Bir katta 4 daire olsa, her daireden 10 bin lira kar etse.
Oo oğlum 550 küsür daire var. Her birinden 15.000 lira aidat alsa ananın nikah paraya bak.
15 bin lira aidat mı olur oğlum?
Tamam, 5500 lira alıyor galiba. Tam salladım biraz. 5534 lira mı ne alıyor galiba?
1000 lira olsun.
Okumuştum bir keresinde. Yo ne 1000 lirası, manyak mısın? Metropol'den bahsediyorum ya.
Her rezidans.
He.
Şu an görebiliyor musun? Bak yarıyorum bak.
Yo neredesin sen? Ne var önünde? Önünde ne var?
Minibüs.
Aa gördüm seni.
Bak bak bak. Tıslıyorum. Görüyor musun?
Bak neler yapıyor bak. Arkadaşlar bakın bak, trafik magandası bakın.
Neredesin?
Minibüsünü
Nereden döneceğim?
<laughs>
Nereden dönüyorum? Bana söyle.
İleride ışıklar var. İleride ışıklar var. Oradan soldan doğru U çek veya yaya geçidini kullan.
Bak işte. Şimdi oldu mu kanka bu? Çektin değil mi burayı? Aldın değil mi burayı? Bak hala daralıyor.
Yo oraya. Çok gözükmüyor. Kayboldun sen.
Ne oluyor abi? Aha işte bunun işte. Ah. Aha. Bu ne abi, Türkmen Suriyeli? Ne bu? Bu ne abi? Gel gel yemek yiyeceğim. Oğlum sakallar yok. <laughs> Hiç alışık değilim var ya, hiç. Tipe bak.
Al kardeşim, böyle karşılama kimden gördün lan bu zamana kadar?
Gel.
Punch'ı aç kanka.
Gel kardeş.
Punch punch. Sıcak götürelim abi. Dur ilk başta kimin varmış? Ne yazıyor?
Kardeş düşüyordu az daha ya.
Ne var? İsim ne isim? Ne yazıyor üstte? Ömer mi yazıyor?
Ömer al bunu.
Tamam koy.
Tek mi?
Yok koy koy. Yok tek değil.
Tamam kapatıyorum ben. Takipçilere bir şey söylemek ister misin?
Takip edin abi. Gene param bitti.
Şükür bin şükür seni bana verene.
Bin şükür seni bana verene.